Merhaba, ben gayrimenkul danışmanınız Adil Can ÖNDEŞ. Şu anda Çanakkale'nin incisi Boğaziçi Konakları'ndayım. Burası şehrin merkezinde yeni kordona sıfır olarak inşa edilmiş benzersiz bir konut projesi. Boğaziçi Konakları hem konum itibariyle hem de sosyal donatılarıyla size şehrin merkezinde eşsiz bir yaşam fırsatı sunuyor. yirmi dört saat özel güvenlik hizmetiyle korunan bu sitede aracınızı park edebileceğiniz kapalı otopark, çocuklarınızın oynayabileceği oyun alanı, spor yapabileceğiniz ve yüzebileceğiniz fitness salonu ve açık havuz, bir de etkinlikleriniz için güzel bir kafeterya bulunmakta. Site içerisindeki tüm bu sosyal olanaklara alternatif olarak dilerseniz sitenin hemen önünde bulunan upuzun sahilde yürüyüş yapabilir, tertemiz denizin keyfini de çıkartabilirsiniz. Temelli fore kazık sistemiyle yapılmış ve Çanakkale depreme karşı en dayanıklı evler arasında gösterilen Boğaziçi Konaklarında iki artı bir, üç artı bir, dört artı bir ve beş artı bir daire seçenekleriyle toplam yüz kırk sekiz konut ve altı adet iş yeri bulunmakta. Satılık dairelerin çok nadir oluştuğu bu emsalsiz sitede şimdi yeni satışa çıkacağımız üç artı bir dairemizi size gezdirmek istiyorum. Sitenin tam ortasındaki bloklarda bulunan birinci kattaki üç artı bir dairemiz brütte yüz seksen üç metrekare, nette ise yüz kırk üç metrekare kullanım alanı sunuyor.